Ee, sınav sorusu çözeceğiz bugün. Birinci soruyla başlayalım. Her e, soru için bir kayıt oluşturacağım. Şimdi sorumuz hilesiz bir zar altı gelene kadar atılacaktır. X rastsal değişkeni de atış sayısı olarak tanımlanmıştır. Bu olayın entropisini hesaplayınız. Entropi hesabı yapabilmemiz için <clears throat> ilk önce mesela e, entropiyi yazalım. Entropiyi yazdığımız zaman bize ne gerekli olduğu ortaya çıkacaktır. Şuradan e, şunu tarafa alayım. Evet. Şurada bir toplam sembolü lazım. X'in alabileceği değerlerin hepsi için aslına bakarsanız bize sadece olasılık dağılımı lazım. Logaritmayı da iki tabanında alıyorduk her zaman, değil mi? En azından bu dersimiz için e, iki tabanında standart taban değiştirmemiz gerektiği zaman belirtiliyordu zaten. E, bize lazım olan P X. Peki P X nasıl elde edebiliriz? Şuradan P X'i elde etmek için küçük bir başlangıç yapalım. Ee, tablo oldukça fazla olacaktır. bir için diyelim. Yani e, x eşittir bir için dersek ne yapmamız gerekecek? X için eşittir bir. Yani ilk atışta altı geliyor. Bunun olasılığı nedir? bir bölü altı olması gerekiyor doğal olarak. Şimdi iki için deneyelim aynısını. iki için baktığımız zaman ilk atılan zarın altı olmaması gerekiyor. Yani ilk önce altının haricinde bir zar atmamız gerekiyor. O da doğal olarak onun olasılığı da beş bölü altı olacaktır. Ondan sonra çarpı ikinci atışımızda bir bölü altı, altı gelmesi gerektiği için olasılığı da bir bölü altı, ayrı olaylar olduğu için çarpım şeklinde. Bunun devamında x'in e, ne gelmesini gerek? N artı bir diyelim özellikle. Burada n artı bir dememizin neden gerekli olduğunu göstereceğiz. Ee, x eşittir n artı bir gelmesi için ne olması gerekiyor? N tane ilk n zar atışında e, bizim altının haricinde bir zar atmamız gerekiyor. Yani beş bölü altı üzeri n ve ardından tekrar en son zarımızın da bir bölü altı olması altı olması gerekiyor. Bunun olasılığı da bir bölü altı. Tabi burada n sonsuza kadar devam edecek. Bunun sonu yok. Sonsuza kadar siz e, teorik olarak atabilirsiniz. altı gelmeyebilir. Peki, e, olasılık fonksiyonumuz bir anlamda oluştu. E, ne diyebiliriz buna? X n artı bir için dedik ama fonksiyonu yazmak istersek e, basitçe px, x'in ne değer aldığı bizim için önemli. X'in aldığı değere göre beş bölü altı diyeceğiz. E, x eksi bir kere eksi bir kere altı gelmeyecek ve en son da bir bölü altı, altı atma olasılığımız. Bu şekilde bir olasılığımız var. Bunu yerine koymaya kalktığımız zaman, evet, bakalım e, bulduğumuz fonksiyonu yerine yazdığımız zaman neler olacak? Eksimizi alalım yine. Burada e, fonksiyonumuzu yazalım. Fonksiyonumuz ne olacaktı? Şu olacaktı. Şimdi <clears throat> tabii e, Ee, x, x üzeri eksi bir şeklinde alabiliriz bunu. İlk başta öyle alalım. Sonradan zaten değişecek. Şurada parantezi açmamız gerekecek. Logaritma belli olsun. Ondan sonra şurada bitişik çarpıyı görelim. Peki. Burada x tabii kaçtan başlıyor? Normalde birden başlıyor değil mi? Yani ilk zar atışında altı geldiyse deneyimiz bitiyor ve x eşittir bir ile sonuçlanıyor. İlk atışta altı gelmiş olma durumu için birden başlıyor. Peki ben burada gördüğünüz gibi x üzeri eksi bir varım. Başka x ile ilgili bir ifade yok. Buradaki x'i ya da böyle e, kalsın mı desem. Neyse e, yani değişken değiştirmesi şeklinde de yapabilirsiniz. R'yi burada e, ya da x de kalabilir. X'i sıfırdan başlatalım. Yani, ama bu sefer e, farklı bir anlam çıkacak. O yüzden R değişkeni koyalım. Yani x eksi bire R diyoruz. E, ya da şöyle yapalım. X eksi bire n diyelim ki e, derste verdiğimiz forma uygun olsun. X eksi bir n dedik. Bu sefer n sıfırdan sonsuza e, gidecek toplam. Şunu da n yaptık mı? Evet. Gördüğünüz üzere yeni formülümüz oluştu. Şimdi bunu hesaplamamız lazım. Bu entropi e, için e, ifadeyi bulduk. Bunu hesaplamamız lazım. E, aslına bakarsanız toplamın dışına çok rahat bir bölü altıyı atabiliriz. Logaritmayı da e, toplam ifadesi olarak açabiliriz. Ki e, yapalım. Hem şu ifadeyi bozmadan yapalım. Evet, burada logaritmayı toplam olarak açabiliriz. O yüzden şöyle tekrar bir parantez açalım. Şu dışarıda kaldı. Evet, tekrar bir parantez açtık. Logaritmayı bu sefer iki tane toplam halinde yazacağız. İlk önce çarpımda kalan bir bölü altı bir tarafta kalacak ve daha sonra yine buradaki üzeri beş bölü altı üzeri n bir tarafta kalacak. N'i burada alabiliriz. N'imizi tek başına dışarı alabiliriz. Logaritmanın çarpımı şeklinde. O da e, N'i de dışarı aldık. Evet, gördüğünüz gibi ifadeyi biraz daha işlemi kolay yapabilmek için değiştiriyoruz. bir bölü altıyı da dışarı alalım. O da burada kalsın. Evet, devam edebiliriz. Şimdi bu ifadeyi yine iki toplam haline yazalım ki e, daha göze hoş gelsin. Şöyle yapalım. Burada yapmamız gereken bir toplam daha ilave etmek. Evet. İki toplam halinde yazdık. İlk önce birinci toplamı burada bırakalım logaritma olarak. Sonra e, logaritma beş bölü altının ifadesi. Ondan sonra bir bölü altıyı alacağız. Şimdi farkındaysanız n sıfırdan sonsuza kadar toplam var ama logaritma beş bölü altı her defasında geliyor. Yine bu bir çarpım olarak karşımıza çıkıyor. Bunu yine dışarı alabiliriz. N değişken olduğu için n'i burada tutmak da gerekiyor. Bunu diğerini değiştirelim sadece. Hem görsel olarak hem de e, elinizdeki seri çarpımla seri toplamın formülünü kullanabilirsiniz. Burada da her ifade n sıfırdan başlayarak her ifade logaritma tabanında bir bölü altı çarpım olarak geliyor. Bunu da yine başa alabiliriz her ifadeye geldiği için ve sabit olduğu için. Böyle bir e, ifadeyle karşılaşıyoruz ve şuradaki ifade farkındaysanız n çarpı bir sabit sayı üzeri n. N sıfırdan sonsuza giderken bunun e, ne olduğunu biliyoruz biz. E, eğer sabit sayının kendisi bölü bir eksi sabit sayı karesini alıyoruz. Yani şöyle yapmamız lazım. Tekrar bu ifadeyi alalım. Bütünüyle. Evet. Şu ifade artık bizim için beş bölü altıyı da buradan alalım.
beş bölü altı bir eksi beş bölü altının karesi. Ee, şurada aslında kullandığımız açılımı belirtmekte fayda var. Ee, tabii sonsuzu da belirtelim. N eşittir sıfırdan sonsuza giderken n r üzeri n'in toplamı nereye yakınsayacakmış? Yani daha doğrusu eşit kabul edilebilirmiş. R bir eksi R'nin karesi. Evet, bu birincisiydi. İkincisi de ikincisi de aslına bakarsanız n olmadan yapılan toplam dizi için şöyle yapalım. İkincisinde de burada karemiz yok. Evet, burada da bir var. Şurada n'imiz yok. Bu ikisini kullanarak şuradaki ifadeleri, toplamları, sonsuz toplamı değiştiriyoruz. Buraya da ne yapacağız? Şunu ya da aldığımız gibi koyalım. Şuradaki toplam ifadesini değiştiriyoruz. Ve R'miz burada bir bölü altı olacak. Evet. Burada yapmamız gereken artık e, hesap makinesiyle bu ifadeyi hesaplamak. E, yaklaşık olarak e, üç nokta dokuz gibi bir sayıyla karşılaşmamız gerekiyor sanırım. E, tabii <clears throat> çözümü bu şekilde yapabilirsiniz ama e, bir işlem sırası belirlediğiniz zaman tabii ilk önce entropiyi entropisini hesaplayınız diyoruz. Entropiyi yazmanız gerekiyor. Entropi de size ne lazım? Burada bariz bir şekilde gözüküyor. P X'i bulmak için ufak bir inceleme yapıyorsunuz. P X karşınıza çıkıyor X'e bağlı olarak. Sonra yerine yazıyorsunuz. Yerine yazdıktan sonra bu ifadeyi hesaplayabilmek için biraz e, Oynuyoruz üzerinde. Kolay hesaplayabilmek için. E, logaritmayı ikiye ayırıyoruz. Çarpımların logaritması olduğu için e, toplam haline getiriyoruz. Ondan sonra sabitleri dışarı alıyoruz. Karşımıza n, r üzeri n, r üzeri n sonsuz toplamlar geliyor. Bunların da ifadelerini yerine koyduğumuz zaman e, işlemi bitirmiş oluyorsunuz. Evet, birinci sorunun çözümü bu kadar. Ee, şurada bir sığdırma işlemi de yaparsak aslına bakarsanız daha ne kadar az yer kaplayabilir diye baksak, bize gerekli olanlar şunlar. İlk önce P X'i buluyoruz. Ondan sonra entropiyi hesaplamaya başlıyoruz. Tabii entropi hesabı burada bitmiyor. Devam ediyor. Şu P X'i biraz sıkıştıralım. Entropi hesabımız burada devam ediyor. Ee, şöyle yapabiliriz. Ondan sonra şu ifadeyi de bilgi amaçlı olduğu için buraya alalım. En son şurayı değerlendirebiliriz burada. Evet, sonucumuz bu şekilde karşımıza geliyor. Biraz daha şuradaki bütün işlemleri almamız gerekse sanırım daha düzgün olacaktır. Entropimiz birinci, ikinci açılışımız, üçüncü de sonuca varıyoruz. Sanırım yeterli bir alanımız da vardı. Evet. Bu sorunun çözümü bu kadar. Ee, bir sonraki soru için ayrıyetten bir video daha oluşturmam gerekecek, bir kayıt daha.